Selamünaleyküm. Bir beyaz sayfa daha kirlendi hayatımızda. Sen ne kadar temiz kalmasını istesen de açılan sayfaların, o yine de kirlenmeye mecburmuş gibi yaşıyor beyaz sayfalar. Eski sayfaların temizlemeden yola devam edilmezmiş oysa ki yaşam. Mutluluk ve mutsuzluk arasında yok oluyormuş beyaz sayfalar. Mutsuzluğun resmi çizilirmiş insanın yüzüne. Ne silebilirsin ne de gizleyebilirsin. Çünkü sana bırakılan geçmişin eseridir dostum. İstemsizce bir acı, belki de istemsizce olan bir duygu. Bir kişinin etrafına dönermiş dünya. Ama bize genelde dünyanın karanlık yüzü gelirdi. Karanlık yüzü bize kalırdı. Gözlerimiz görmezdi. Yaş ne kadar küçük veya büyük olsa da yaşanmış olan acılar hikayeye dönüşüyor. Her beden kaldıramaz o hikayeyi. Yaşayamazsın. Kırılır kısaca. Ölür o insan. Her yaşadığını sandığınız kişilerin içinde bir acısı vardır. Yüzlerine baka baka öldüklerini göreceğiz. Bedenler kalabalığın içinde yok oluyor. Gün geçtikçe beyaz sayfalardan eser kalmıyormuş. Beyaz olan sayfalar gibi kirlenmiş insanların hayatı da önemsizce ve değersizce. Hadi durdur şimdi aşk kadar hızlı geçen ömrünü. Kirlendim bir kere. Temizlenmenin anlamı ve değeri kaldı mı? Açılan sayfalar kadar temiz olduğunu bilsek de bir gün kirlenecek elbette. Biliyoruz artık değil mi? Dostum, biliyoruz artık neyin ne olduğunu. Yazar Hanifi Çiger.